Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mersin Bozyazı'dayız. Sahilde etkinlik yapıyorduk. Sizlerle de paylaşmak istedik bu anımızı. Öykü, Bozyazı'yı sevdin mi?
Sevmedim, az sonra şunu giydim.
Ağzına yüzüne toprak girdiği için Öykü biraz rahatsız oldu.
Giymedim, su giydim.
Su mu girdi? Ha pardon, su girdiği için birazcık rahatsız oldu. Ama denizde normal şeyler bunlar. Denizde nasıl yüzüyorsun sen Öykü?
Başlayayım biraz.
Gösterir misin? Öykü bu arada kolluksuz falan yüzmeyi öğrendi. Hatta suyun içinde yüzüyor değil mi Öykü? Hı? Sence nasıl yüzmek güzel? Kolluklu mu kolluksuz mu?
Kolluk söz.
Hmm. O zaman etkinliğimize başlayalım mı Öykü?
Başlayalım.
Tamam, hadi bakalım başlasın.
İlk önce ne? Ben şu.
Ben bence kovalarla önce bunun içini dolduralım.
İlk önce bunu yap.
Bunu dolduralım, buraya da düzenleme yaparız, olur mu? Bunun üstüne yerleştiririz her şeyimizi. Hem havuz gibi olur. Değil mi?
Bunu, ay bu ıslak.
Islak mı? Dök o zaman.
Niye?
Başlayalım böyle. Biz bunun içini dolduracağız komple suyla falan.
Niye?
Ondan sonra e, planlarımızı gerçekleştireceğiz. Sürpriz, tamam mı? Bir, hadi ben doldurayım. Sen de kürekle koy içine.
Niye nerede?
Burada. Hatta şöyle yapıp biraz yo en üstüne eleriz bence, dümdüz yaparız değil mi?
Niye şöyle? Ama ben şöyle diyorum.
Doldurabildiğin kadar doldur. Ben sana yardımcı olacağım zaten.
<laughs> Anne sen görmüyorsun görmüyor musun?
Hı hı, görüyorum.
Ah, orada doğru.
Etkinlik alanımızı nasıl buldun Öykü? Güzel mi? Burayı iyice doldurmamız gerekiyor. Kürek mi yapacaksın kendine? Ha, evet, onunla doldurma. Bozyazı'da en çok neyi sevdin Öykü?
Deniz.
Denizi mi sevdin? Denizi buranın nere, ne kadar giderseniz gidin boyumuzu geçmiyor arkadaşlar. En çok o iyi oldu bizim için. Çünkü Öykü'nün yüzmesini daha kolaylaştırdık, değil mi Öykü?
Ben denizlerde yüzmüyorum. Hafif denizlerde yaşıyorum. Sonra annemler babamlar yaşıyorlar.
Evet. Şimdi biz bu tekerin içini restore edeceğiz. Ee, böyle oyun alanı, yemek alanı falan yapacağız, değil mi Öykü?
Hı?
Hatta popcornumuz bile var.
Göstereyim mi?
Evet, göster.
Hem de tekerlekli.
Evet, hem de tekerlekli. Taşınabilir.
Bitti mi?
Biraz daha koyalım.
Ay, ne yapayım? Ne yapayım?
Dur, yapma. Şöyle yapalım, bekle. Bu taşlardan da toplamamız lazım. Ağaç kenarlarına palmiyeler var ya. Onlar için kullanırız. Dur, şöyle yapalım. Bekle, kuşlarını kaçırmayalım.
Niye?
Buralar renksiz. Tekeri de burada işletmenin böyle süs amaçlı kullandığı bir tekeri kullanıyoruz. Bunu kendimiz boyamadık. Değil mi Öykü? O zaman
Ben, deniz şu kumundan bu.
evet. O zaman başlayalım mı? Önce masamızı bul bana.
Baş.
Masamız neredeydi? Evet. Sonra sandalyelerimiz.
Dur şöyle.
Kenara doğru koyalım çünkü işletmede yapacağız ya. Burası olsun.
Çok çok çok.
Bence de orası olsun ama sen bilirsin. Sandalyelerimizi de koyuyoruz.
Ay sen
İnsanlarımızı en son yerleştirelim müşteri olarak, değil mi? Bunları böyle yapalım, oturacak ya müşterilerimiz.
niye şöyle?
Ay pardon. Olsun, bir şey olmaz.
Sürpriz.
Sürpriz miydi orası? Neyse olsun. Tabii ki en önemlisi atıklarımızı dışarı atmamak için çöp kovası.
Tamam, onu en son koyarız. Buraya da çöp kovasını koyuyoruz. Şöyle dışarıda dursun. İyice yerleştirmeyelim. İnsanlar görsün. Tamam.
Anne ben
Tamam. Sonra ağaçlarımızı istediğin gibi yerleştir.
şöyle daha güzel olmaz.
Evet, bir tanesini öyle koyalım. Gölgelik olsun hem de. Şöyle mi yapalım? Dur ama böyle görünmez. Şöyle yaparsak daha mı büyük görünür? Gerçi en son detaylı gösteririz değil mi? Bunu da buraya mı koyalım? Böyle yerleştireyim mi? Tamam. Şimdi tavalarımızı, tencerelerimizi getir Öykü.
Ay. Ya
Ocağımızı getir ilk başta. Ocak orada.
şey.
Bunun üstü mü eksik? Olsun, bir şey olmaz. Biri orada, biri nerede? Olsun, biri de öyle kalsın. Getir, bir şey olmaz.
Böyle olsun.
Yo, öbür ocağımızı ver. Onu ver üstünü. Tenceremizi ver.
Anne. Anne.
Efendim.
Doldurmamışlar var mı?
Şey var, onu en son koyarız. Getir öbür tenceremizin kapağını da getir. Şöyle taş koyalım, uçmasın biraz rüzgarda. Bu çorba kasesi.
Hayır, o çantamı.
Çaydanlık mı? Pardon. Tamam. Diğerlerini de getir. Kapaklarımızı ver.
Kapıyı.
Tenceremizin fazlası şöyle dursun.
Buldum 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 buldum.
İhtiyaç anında kullanırız. Al, evet. Tenceremizin kapağını verir misin? Kaşıklarımızı bunun içine koy, temiz kalsın.
Değişik.
Şimdi bisikleti ver. Bisiklette böyle gelen misafirlerimiz kullanabilirler. Değil mi? Şöyle tavamız da burada kalsın. Şöyle koyalım. Ee, şeyi nereye koyalım?
Ne?
Dans, dansı buraya koyalım bence. Şu, bu neydi? Bu, bunun, evet. Bu da bizim aşçımız olsun. Yemeklerimizi bu yapsın, olur mu?
Hı hı.
Şöyle koyalım. Şey, popcorn, yok popcorn'u değil. Şeyi buraya koyalım Öykü. Salıncağımızı buraya koyalım, dönme dolabımızı.
Ya anne.
Dönme dolabı. Tamam, onu en son göstereceğiz. Şu an görmüyor. Sen getir onu. Sürpriz olacaktı da o birazcık. Koy buraya.
Hı.
Ha? Tamam. Şeyi getir şimdi. Popcorn makinamız nerede Öykü? Ha, pardon. Bunu nereye koyalım? Şöyle koyalım mı?
Dur biraz şuraya.
Ha, biraz uzak kalsın, alanımız olsun. Misafirlerimiz falan gelince.
Hayır, şuraya kısa koysana.
Ha, bu kız o zaman burada popcorn yaptı. Tamam, mantıklı. Bu,
O, onun kapağı yok.
bu ayran zaten. Şurada dursun, hizmet sahanında kullanırız. O zaman
Bu da var.
evet, onu da ver sipariş.
Ay bak bak.
Şunu da şöyle kapatalım.
Bak bak bak.
<laughs> Öykü. Sanki birisi... Aa, bu siparişler nasıl alınacak Öykü peki? Telefonumuz yok. Aa, ne yapacağız?
Bu da.
Aa, sen telefon mu aldın? Peki o zaman sipariş geliyor mu? Telefon çaldı mı?
Yok, daha yemedim.
Ee, bakalım çalacak mı telefonumuz?
Alo, ne yapıyorsun? Tamam, üç tane sipariş alabilir miyim? Pizza, hamburger, patates.
Hemen hazırlıyorum.
Ketçapla mayonez bir de. Tamam.
Üç kişi mi geleceksiniz?
Evet.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Evet, misafirlerimiz geliyor. Sen yerleştirsen o. Misafirlerimiz geldi.
Ay kışma.
Hoş geldiniz.
Kış. Bu kış.
O da o da kızmış. Hoş geldiniz siz de.
Yok, o erkek. Erkek o. Erkek bu. Bu da erkek, bu kız.
O da sensin.
Anne şöyle yapsak daha iyi olur.
Evet. Nasıl? Yok, yaklaştırmayalım. Rahat otursunlar. Şu birazcık iyi. Tamam, o birleşik zaten.
Düştü.
<laughs> Bebekleri düşürdük misafirin.
Hı? Hı?
Evet, şimdi ben hemen hazırlıyorum. Hemen. Sen yardım etmek ister misin bana?
Ay, ay.
Hı. Yumurta da yapayım mı size?
Anne.
Çık çık.
Bak bunu buraya koy.
Tamam. Çık çık. Oh, yumurtamız hazır. Şöyle koyalım tabaklarımıza. Burada da evet, e, burada da patates kızartmamız var.
Düşmüş.
Biraz da patates kızartması koyayım. Çaylarımız. Afiyet olsun. Acaba memnun kalacaklar mı yeni işletmemizden Öykü? Memnun kalacaklar mı diyorsun? Bakalım misafirlerimize. Aa, oyun oynayacakmış Öykü bu. Çocuk oyunu oynayacakmış. Birazcık ilgilen.
Bisiklet sürmek istiyor musun? Evet, evet, çok isterim. Tamam. Siz beni
Ben bitireyim onu. Gidiyor o.
dikkatli sürün.
Tamam. Bence çok dikkatliyiz. Bu ağlıyor. Dönme dolaba bindir birazcık.
Tamam. Hangi, hangisine binmek istersin? Hmm, bakayım. Mavi, tamam. Mavi. Tamam, dönüyorum. Hop bindik. Dönüyor.
Biraz bu tarafa doğru dön istersen Öykü arkanı. Ama güzel olur. Tamam, öyle otur, öyle otur. Dön. Tamam. İşletmemizden memnun kaldın mı Öykü? Sen sevdin mi?
Hı hı. Aa, midem bulanıyor. Yirmini. Tamam, indim. Çık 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 çık. Nereden, nereden çıkıyor hanımefendi?
Bu taraftan hanımefendi, buradan çıkacaksın.
Efendim efendim.
Ay pardon <laughs> beyefendi.
Popcornlarımız var, popcornlarımız var. İster misiniz popcorn?
Evet, işte.
Hemen hazırlıyorum size.
Ay düştüm.
Aa, bir şey olmaz, toparlarız hemen. Durun, bir yeriniz acımasın.
Toplar. Toplar.
Kalsın öyle toplarımız, sonra oynarız. Popcornlarımız hazır. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
İşte arkadaşlar bu şekilde sahilde Öykü'yle eğleniyoruz.
Şimdi de yüzmeyi öğreteyim arkadaşlar.
Birazdan da yüzmeye gideceğiz. O zaman gel Öykü yanıma, veda edelim.
Abi. Tamam, şunu koyayım.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Aa, düştü.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı, tintini basmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.